E, merhaba arkadaşlar, yine e, yeni bir tanıtım videosuyla sizlerleyim. Aslında bu ürünlerin tanıtımını iki gün önce yapmıştım ama başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz Trendyol'da e, Ütopya Çiçek Evi mağazamız var. E, Trendyol'un yirmi üç Mayıs bir Haziran tarihleri arasında Mega Mayıs Bahçelerde Bahara Hazırlık kampanyası var arkadaşlar. E, bu kampanyadan faydalanmak isteyeceğinizi düşündüm. Buradan bunun tanıtımını e, sizlerle paylaşmak istedim. E, yirmi üç Mayıs bir Haziran arası Mega Mayıs Bahçelerde Bahara Hazırlık, sepette yüzde on beş indirim ve sepette yüzde yirmi indirim. İki kampanyamız var arkadaşlar. E, bitkilerin fiyatı e, orada yazıyor. Sepete geldiğinizde yüzde on beş ve yüzde yirmi e, iki türlü kampanyamız var. İkisinden de faydalanabiliyorsunuz ve e, belli bir e, ücrete, zannedersem yetmiş lira olması lazım. yetmiş lira üstü kargo bedava arkadaşlar. Üstelik kredi kartına e, peşin fiyatına üç taksitle alışveriş yapabiliyorsunuz. Bunu buradan belirtmek istedim. E, lütfen Trendyol Ütopya Çiçek Evi mağazamızı e, alışveriş yapsanız da yapmasanız da takip etmenizi rica ediyorum. E, bu ürünlerimizin, bu sukulentlerimizin hepsi Trendyol e, Ütopya Çiçek Evi mağazamızda satışta. Hepsi kampanyada arkadaşlar. Hepsi kampanya kapsamında. Bir göz atmanızı gerçekten tavsiye ederim. Ee, dediğim gibi yüzde on beş, yüzde yirmi, yirmi üç Mayıs bir Haziran tarihleri arasında bahçelerde bahara hazırlık Mega Mayıs kampanyası var. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Birçok iç mekan bitkileri de bu kaktüs ve sukulentlerimizde birçok türümüz orada satışta mevcut. E, ilgilenirseniz eğer Trendyol Ütopya Çiçek Evi mağazamızı ziyaret etmeniz yeterli. E, gidip banka şubesine ya da P T T'ye para yatırmanıza, uğraşmanıza gerek yok. Kredi kartıyla oturduğunuz yerden rahatlıkla alışverişinizi yapıp yine yurt içi kargoyla kapınıza kadar gönderiyorum arkadaşlar. İç mekan bitkilerimizden de bazılarını göstereyim. Bunlar da yine aynı kampanyada arkadaşlar. Bugün itibariyle aynı kampanya kapsamında bu bitkilere de sahip olabilirsiniz ve daha birçok bitkiye. Arkadaşlar bu güzel antoryumlarımız, birbirinden güzel antoryumlarımız boy boy arkadaşlar. üç boyu Trendyol Ütopya Çiçek Evi mağazamızda satışta. Ee, boy boy guzmanyalarımız, e, bazı türleri, bu güzel begonyalarımız. Ve hemen şu tarafa geçiyorum. Burada da guzmanyalarımız var. Ee, Sansevieria'nın birçok türü arkadaşlar.
Evet, Guzmanya, e, pardon, antoryumlarımızın küçük boyları. E, küçük dediğime bakmayın. Yaklaşık kırk santim kadar. Büyük boylarımız da şurada en üstte, oldukça büyükler onlar. E, mücevher orkidelerimiz, şöyle göstereyim. Paşıra para ağaçlarımız, Madagaskar yasemini. Ee, onun dışında birçok hoya türü de var arkadaşlar. Kaktüslerimiz de var. Yani e, yüzlerce çeşit ürün e, Ütopya Çiçek Evi Trendyol mağazamızda mevcut. Pilealarımız ve birçoğu e, şu anda kampanya kapsamında. Yine bu kampanyamız kapsamında adenium çölgüllerimiz var. Arkadaşlar tohumlar var, çiçek tohumları, e, bazı orkide türleri var. Onun dışında beş beşlik saksılardaki sukulentlerimizden arkadaşlar birçok tür yine e, bahara hazırlık, yaza hazırlık kampanyasında sepette yüzde on beş indirim, yüzde yirmi indirim kampanyasında hepsi mevcut arkadaşlar. Bu kampanyadan faydalanmanızı gerçekten isterim. Ee, yukarıdaki askılarda birçok türümüz var ama onları tam net çekemeyeceğim. Ee, Facebook ve Instagram sayfamdaki ürünlerin birçoğu e, bu kampanya kapsamında arkadaşlar. Dediğim gibi e, kredi kartına peşin fiyatına üç taksitle e, alışveriş yapabiliyorsunuz. Evinizden ya da iş yerinizden e, hiç banka şubesine, P T T'ye gitmeden rahatlıkla kredi kartıyla alışveriş yapabilirsiniz. Zeytin fidelerimiz de arkadaşlar yine Ütopya Çiçek Evi mağazamızda. E, şu anda aklıma gelmeyen daha birçok tür yuka ağacımız. E, demin de söylediğim gibi pilealarımız. Pilealar çok çok güzeller. E, monsteramız. Şöyle kocaman bir monsteramız var. O da yine mağazamızda mevcut. Onun dışında şu anda aklıma gelmeyen birçok tür arkadaşlar. Dediğim gibi e, sayfaya girip bir incelerseniz, e, hala takip etmiyorsanız lütfen sayfayı takip ederseniz çok sevinirim. Takipçi sayımız artarsa tabii ki mağazamız ve mağazamızın ürünleri e, daha öne çıkacaktır. Orkide toprağı da indirimde arkadaşlar. Orkide topraklarımız da var. Seltop topraklar. Onlardan da orkide severler sipariş verebilirler. Orkide saksılarımız da var. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Şimdi Trendyol'da e, müşteri alışveriş yaptığı zaman Ee, bir puanlama var biliyorsunuz. Ee, eline geldiği zaman müşteri paketi açıyor. Ee, gönderdiğimiz ürünün e, durumuna göre puanlama yapıyor. Genellikle hep beş puan, en yüksek puan beş, bir ile beş arası arkadaşlar. Genelde beş puan alıyorum. Ee, geçen hafta şöyle bir durum yaşandı. Onu da buradan anlatmak istiyorum sizlere. Ee, şimdi bu puanlamada biz herhangi bir cevap yazamıyoruz. Öyle bir yetkimiz yok. Öyle bir buton da yok zaten. Ee, üç tane orkide saksısı gönderdim arkadaşlar. Tabakları saksının altında zaten mevcuttu ama elimde bir tane fazla altlık tabak vardı. Onu da ben paketin içine koydum. E, alan kişi öbür tabakları görmüyor. E, sadece bir tane tabak gönderdiğimi zannediyor ve bir puan veriyor. Eğer bu videoyu izliyorsa lütfen e, saksıları bir kontrol etsin. üç saksıya ben dört tabak göndermiştim. Yani böyle yanlışlıklar da olabiliyor. E, dikkatten kaçmıştır zannedersem. E, Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Aldığınız ürünlere de puan verirseniz, e, güzel yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince e, bitkilerin, ürünlerin en güzelini göndermeye çalışıyorum. Hem Facebook'tan, Instagram'dan, WhatsApp'tan ve Trendyol'dan en kaliteli ürünleri sizlerle buluşturmak için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Sizler de baharı ve yazı bu güzel iç mekan bitkileriyle ve e, kaktüs sukulentlerle karşılayabilirsiniz arkadaşlar. yirmi üç Mayıs bir Haziran arası bu kampanyayı kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. E, dediğim gibi yüzde on beş ve yüzde yirmi iki kampanyada da e, mağazamız size hizmet veriyor. Bir incelemenizi rica ediyorum. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.